Tamam aslında ya, olur gibi yani. Ya bunları kurtarabiliriz ya. Doğaçlamalı buradan falan bir şey sokarız. Olur ya olur. Ben bunu bir bakayım. Vardır herhalde. Bir şeyler vardır ya. Evet. Girdik.
Buyursunlar efendim.
Aa, garson bey bu patatesler kızarmamış.
Evet efendim, siz köfte ve patates kızartma dediniz ya, biz de kızartmadık.
Bu adam beni döv diyor ya da gel arkamdan söv diyor.
Boş ver Seyit. Sen yemeğini ye. Saçmalama.
Yalnız saçmalanmaz, taranır.
Al işte, bunun için mi terk edip gittin beni?
Aa, deli mi ne? Seni tanımıyorum bile.
Ben de onu diyorum. Tanışsak fena mı olur? Bir kere de araya giren oğlan yerine esas oğlan olsaydım ne yürürdüm be.
Allah'ım bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben nasıl oynayacağım böyle bir şeyde? Allah kahretsin. Ben nasıl oynayacağım? Aa, bunu nasıl toplayayım? Bir de Erdal Bakkal'ı sokmuşlar içine. Erdal Bakkal sokmuş kurtarmak için. Öf! Öf! Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya. Biri beni silksin lütfen. Silkin beni, kendime mi getirin ya? Yok mu beni silken? Beni bir silkin. Ben bunu nasıl oynayayım?